Dostlar, Borsa Gündem kanalına öncelikle hoş geldiniz. SPK Türk İlaç ve Serum Sanayi AŞ'nin halka arzına onay verdiğini duyurdu. Sermaye Piyasası Kurulu SPK, Türk İlaç ve Serum Sanayi AŞ'nin halka arz başvurusuna onay verdiğini ayrıyetten de açıkladı. SPK haftalık bültende yer alan bilgilere göre Türk İlaç ve Serum Sanayi halka arz ile 67 milyon TL değerinde mevcut sermayesini bedelli olarak 10 milyon 50 TL artırarak 77.50 TL'ye yükselteceğini, hisse başına ise 10 TL'den halka arz verileceğini duyurdu. Bültende ayrıca Türk İlaç ve Serum Sanayi AŞ'nin mevcut ortaklarından Mehmet Berat Battal'ın sahip olduğu 13 milyon 400 TL nominal değerli 13 milyon 400 bin adet B grubu paylarının halka arz edileceğini ve hisse başında 10 TL fiyat uygulayacağını belirtti. Fazla talep gelmesi durumunda aynı şekilde Mehmet Bey'in elinde bulunan 2 milyon TL nominal değerli 2 milyon adedinde B grubu payın ek satış gerçekleştireceğini belirtti arkadaşlar. Bu kısaca şu şekilde açıklayabiliriz. Şayet 13 milyon 400 milyon adet elden çıkarsa, çok fazla talep gelirse ayrıyetten de 2 milyonluk bir lotta ayrıyetten de sisteme girecek arkadaşlar. Yani her türlü şu an baktığımız zaman da toplamda 15 milyon 400 bin adet lot olmuş olacak şirketin arkadaşlar. Tam da yerinde olmuş bir hisse. Malumunuz koronavirüsü var vesaire. Çok da yerinde olduğunu düşünüyorum. Uzun zamandır da beklediğimiz bir hisse senediydi. Gelişmeler oldukça haberdar edeceğiz. Günü saati belli olduğu zaman da grubumuzda paylaşacağız, kanalımızda paylaşacağız arkadaşlar. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve lütfen izlemiş olduğunuz videolarda bana destek için beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ediyorum.